Hepiniz yeni bir analiz videosunu hoş geldiniz arkadaşlar. Zümrüdüanka yeni bölümünde neler olacak? Demirkan ve Özgüçler arasındaki savaş Behram'ın Latif'i kaçırması ile gittikçe kızışır. Ya oğlunun katilini onu teslim edecekler ya da Azimet Demirkan bir torunun da toprağa verilecektir. Serhat kimse zarar görmesin diye çabalarken Abbas Behram'a öyle bir teklifte gelir ki iki ezeli düşman bir süreliğine ateşkes imzalar. Kalbimdeki savaşı bitiren diğer bir kişi de Canan'dır. Hem kendine hem oğlunun yepyeni bir sayfa açacak, kötü anıları geride bırakacaktır. Ancak bunu yapmadan önce teşekkür etmesi gereken biri vardır. Bu dünyada en büyük aslanın sevgi olduğunu haykıran biri, suların durulmasını fırsat bilen Ülfet elindeki kozu bir kez daha öne sürerek amacına ulaşır. Zümrüt'ün onun yüzünden zor durumda kalması umurunda bile değildir. Zümrüt'ün tekrar eve dönmesi ve Serhat'la arasını düzeltmesi Azimet'in hoşuna gitmez. Onları ayırmanın bir yolunu düşünürken Zümrüt rahatsızlanıp hastaneye kaldırılır. Artık Zümrüt bütün hayatını etkileyecek o karar Azimet'in iki dudağı arasındadır. Gene bomba gibi bir bölüm bizleri bekliyor. Bu diziyi sevenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.